Grönland, uçsuz bucaksız, sessiz bir buz kıtası gibi görünür. Göz alabildiğine uzanan, bembeyaz, etkileyici bir güzelliğe sahip, sanki hiç değişmeyecek ve sonsuzmuş gibi duran bir yerdir. Yüzyıllardır bu devasa buz tabakasının basit, donmuş bir manzarayı koruyan sabit bir kale olduğuna inandık. Doğasını anladığımızı sandık. Ama gerçek, şimdi keşfettiğimiz gibi çok daha karmaşık ve şaşırtıcı. Güneşten saklı, kilometrelerce katı buzun altına gömülü, sırlarla dolu bir dünya var ve bu dünya bize kendini yeni yeni göstermeye başlıyor. Gezegenimizin bu uzak köşesi hakkında bildiğimiz her şeye meydan okuyor. Son keşifler, dünyamızın tarih kitaplarını yeniden yazıyor. Bilim insanları harika yeni teknolojiler kullanarak Grönland'ın buzlu katmanlarını soymaya başladılar. Buldukları sadece kaya ve donmuş toprak değil, dramatik bir geçmişe sahip dinamik bir manzara. Neredeyse inanılması güç, o kadar büyük özelliklerin kanıtlarını buldular. Bu gizli dünya, Grönland'ın beyaz değil, yeşil olduğu bir zamandan bahsediyor. Antik iklimlerin, güçlü doğal güçlerin ve sürekli değişen bir gezegenin hikayesini anlatıyor. Bu anlatı, kendi geleceğimiz için derin anlamlar taşıyor. Milyonlarca yıldır insan gözünden saklı kalmış, kilitli bir dünya hayal edin. Bilim insanlarının şimdi keşfettiği alem budur. Uçaklara monte edilmiş güçlü radar sistemleri kullanıyorlar. Aşağıdaki araziyi haritalamak için kalın buzun içinden dalgalar gönderiyorlar. Bu sinyaller geri dönüyor, tıpkı bir yarasanın karanlıkta yön bulmak için ses kullanması gibi, altındaki şeyin bir resmini çiziyor. Bu uçuşlardan toplanan veriler, yıllar boyunca sabırla bir araya getirildi ve yavaş yavaş kayıp bir kıtanın haritası oluşturuldu. Bu, yeni bir gezegeni hiç ayak basmadan haritalamak gibi anıtsal bir bilimsel keşif görevidir. İlk bulgular, bilim camiasını hayranlık ve şaşkınlık içinde bıraktı. Ortaya çıkarılan şeyin ölçeği nefes kesiciydi. Araştırmacıların teorileri ve modelleri vardı. Ancak gerçek, çoğu kişinin hayal etmeye cesaret ettiğinden çok daha muhteşem çıktı. Bu keşifler sadece coğrafi meraklardan ibaret değil, dünyanın iklim sistemini anlamamızda çok önemli yapboz parçalarıdır. Bu büyük buz tabakasının geçmişte nasıl davrandığını bize gösteriyorlar. Modern dünyamızın ısınmasına nasıl tepki verebileceğine dair hayati ipuçları sunuyorlar. Grönland'ın sırları sadece geçmişiyle ilgili değil, onlar günümüze doğrudan bir mesajdır.
2013 yılında gerçekten şaşırtıcı bir keşif duyuruldu. Merkezi buz tabakasının altında bilim insanları devasa boyutlarda bir kanyon buldular. Bu sıradan bir kanyon değil, o kadar büyük bir özellik ki Arizona'daki ünlü Büyük Kanyon'u bile cüce bırakıyor. Yaklaşık 800 kilometre boyunca uzanan ve 800 metre derinliğe inen bu muazzam yarık, Grönland'ın gizli ana kayasını oyarak ilerliyor. Keşif tam bir sürprizdi. Bilim insanları, bu kadar anıtsal bir özelliğin, buzun altındaki soğukta ve karanlıkta hayal edilemez bir süre boyunca mükemmel bir şekilde korunarak orada saklanabileceğinden hiç şüphelenmemişlerdi. Bu büyük kanyonu buzun kendisi yaratmadı. Bunun yerine buz gelmeden çok önce bu topraklarda akan güçlü bir nehrin eseridir. Bilim insanları yaklaşık 4 milyon yıl önce çok daha sıcak bir Grönland'ın iç kısımlarını güçlü bir nehir sisteminin boşalttığına ve sayısız bin yıl boyunca bu derin kanalı kayaya yavaşça oyduğuna inanıyorlar. Bu, geçmiş bir dünyanın hayaleti, bu manzarayı şekillendiren baskın gücün buz değil, su olduğu bir zamanın hikayesi. Kanyon, bugün bize tamamen tanınmaz gelecek olan, akan su ve yaşamla dolu, buzul öncesi bir Grönland'ın çarpıcı bir anlık görüntüsünü sunuyor. Keşif, onlarca yıllık sabırlı çalışmanın sonucuydu. Amerika Birleşik Devletleri, Birleşik Krallık ve Almanya'dan araştırmacılar, iklim değişikliği çalışmaları kapsamında radar verileri toplamak için yıllardır Grönland üzerinde uçuşlar yapıyorlardı. Buzun kalınlığını ölçmeye çalışıyorlardı. Ancak bu süreçte altındaki arazinin şekli hakkında muazzam miktarda bilgi topladılar. Tüm bu verileri birleştirerek gürültüden net ve sürekli bir kanyon yolu ortaya çıktı. Bu, gezegenimizin coğrafyasının önemli bir özelliğini ilk kez ortaya çıkaran gerçek bir keşif anıydı. Bilim insanlarının tepkisi saf bir şoktu. Birçoğu, Grönland'ın kara kütlesinin bu kadar büyük bir kanyon yaratabilecek bir nehir sistemini desteklemek için yeterince büyük olmadığına inanıyordu. Bulgu, adanın jeolojik tarihi hakkındaki anlayışlarını temelden değiştirdi. Grönland'ın geçmişinin daha önce düşünülenden çok daha dinamik ve karmaşık olduğunu kanıtladı. Bu mega kanyonun varlığı, antik manzaraların buz tabakalarının altında bozulmamış durumda nasıl korunabileceğini gösteriyor. Dünyanın uzun ve çeşitli tarihinin sırlarını barındıran zaman kapsülleri gibi davranıyorlar.
Sanki dev bir kanyon yeterince şaşırtıcı değilmiş gibi, başka bir keşif Grönland'ın geçmişine dair daha da canlı bir resim sundu. 1993 yılında adanın tam kalbinden delinerek alınan bir buz örneğinde, bilim insanları yakın zamanda dibinde sıkışmış tortuyu yeniden incelediler. Şaşırtıcı bir şekilde sadece kum ve kaya bulmadılar. Antik bir ekosistemin narin, mükemmel korunmuş kalıntılarını buldular. Söğüt çalılıklarından fosilleşmiş dallar, yapraklar ve hatta minik kutup gelinciği tohumları vardı. Burası, buzun altında bulmayı bekledikleri çorak, donmuş çorak arazi değildi. Bu kırılgan kalıntılar inanılmaz bir hikaye anlatıyor. Son 1 milyon yıl içinde Grönland'ın önemli bir kısmının tamamen buzsuz olduğuna dair doğrudan kanıtlardır. Bugün gördüğümüz uçsuz bucaksız beyaz çölün yerinde gelişen yeşil bir tundra vardı. Havada vızıldayan dayanıklı bitkiler, mantarlar ve böceklerle dolu canlı bir manzaraydı. Bu yeşil Grönland, bizimkinden çok da farklı olmayan iklim koşulları altında var oldu. Bu da sert bir uyarı taşıyan bir gerçektir. Grönland buz tabakasının göründüğü kadar kalıcı olmadığını gösteriyor. Geçmişte çöktü ve tekrar çökebilir. Bu kayıp tundra ekosisteminin keşfi soğuk bir depodan geldi. Buz çekirdeği örneği 30 yılı aşkın bir süredir bir dondurucuda saklanıyordu. Toprak ve tortunun en alt kısmı büyük ölçüde unutulmuştu. Ancak yeni nesil bilim insanları daha gelişmiş teknikler kullanarak tekrar bakmaya karar verdiklerinde gerçek ortaya çıktı. Antik çamuru dikkatlice yıkadılar ve mikroskop altında incelediler. Unutulmuş bir dünyanın fosilleşmiş kalıntılarını ortaya çıkardılar. Bu bulgu, keşiflerin doğru araçlar ve sorular bekleyerek onlarca yıl bekleyebileceği bilimsel arşivlerin muazzam değerini vurguluyor. Yeşil bir geçmişin bu kanıtı, Grönland buz tabakasının istikrarı hakkındaki bakış açımızı tamamen değiştiriyor. Daha önce buzun milyonlarca yıldır büyük ölçüde sağlam kaldığı düşünülüyordu. Şimdi biliyoruz ki iklim değişikliklerine düşündüğümüzden çok daha duyarlı. Atmosferdeki karbondioksit seviyelerinin bugünkünden daha düşük olduğu bir dönemde eriyip tundranın büyümesine izin vermesi derinden endişe verici. Bu, gezegenimizin şu anda yaşadığı ısınmanın buz tabakasını kritik bir dönüm noktasının ötesine itebileceğini, bir zamanlar imkansız olduğu düşünülen yaygın bir erimeyi tetikleyebileceğini gösteriyor.
Grönland buzunun altındaki bu keşifler, kayıp bir dünyanın büyüleyici hikayelerinden daha fazlasıdır. Gezegenimizin geçmişinden gelen doğrudan ve acil bir mesajdır. Bize, ürkütücü bir netlikle Grönland'ı kaplayan devasa buz tabakasının yenilmez olmadığını gösteriyorlar. Daha önce kayboldu ve tekrar kaybolabilir. Yeşil tundranın kanıtı, bunun atmosferdeki karbondioksit seviyeleri bugünkünden daha düşük olsa bile olabileceğini söylüyor. Şu anda gezegenimizin iklimiyle kontrolsüz bir deney yapıyoruz ve Grönland'ın tarihi bize eylemlerimizin potansiyel sonuçlarını gösteriyor. Modern dünyamız için sonuçları derindir. Grönland buz tabakası muazzam miktarda donmuş su tutar. Hepsi erirse küresel deniz seviyeleri şaşırtıcı bir şekilde 7 metre yükselecektir. Böyle bir yükseliş felaket olurdu. Londra'dan Miami'ye, Mumbai'den Şanghay'a kadar dünya çapındaki kıyı şehirlerini sular altında bırakırdı. Milyonlarca insan yerinden edilecek ve tüm uluslar haritadan silinebilirdi. Bu uzak, teorik bir tehdit değil. Keşifler, dünya tarihinde bir örneği olduğunu ve Grönland'daki mevcut erime hızının hızlandığını gösteriyor. Bu da zaten devam eden değişikliklerin açık bir işaretidir. Grönland buzunun erimesi, iklim değişikliğinin tüm dünyayı nasıl etkilediğinin mükemmel bir örneğidir. Eriyen buzullarından gelen su, Kuzey Kutbu'nda kalmaz. Dünya okyanuslarına akar, her yerde deniz seviyelerinin yükselmesine katkıda bulunur. Bunu dolu bir su bardağına buz küpleri eklemek gibi düşünün. Eridikçe su seviyesi yükselir ve sonunda taşar. Kıyılarımızın kaderi, bu uzak donmuş toprağın kaderiyle doğrudan bağlantılıdır. Buzun altından ortaya çıkarılan sırlar sadece Grönland'la ilgili değil, her yerdeki insan uygarlığının gelecekteki istikrarı ve güvenliğiyle ilgilidir. Böylece Grönland'ın gizli dünyası hem derin bir geçmişe açılan bir pencere hem de yakın geleceğimiz için sert bir uyarı görevi görür. Antik kanyon ve fosilleşmiş tundra, farklı bir dünyaya, alarm verici bir hızla geri dönebilecek bir dünyaya anıtlardır. Bize gezegenimizin sistemlerinin hassas bir şekilde dengelendiğini ve onları kendi tehlikemize atarak bilinmeyen bir bölgeye ittiğimizi hatırlatıyorlar. Sessiz, beyaz kıta konuşuyor. Dramatik dönüşümün bir hikayesini anlatıyor ve önemli bir soru soruyor. Kendi hikayemizin sonunu değiştirmek için çok geç olmadan uyarısını dinleyecek miyiz?